Bismillahirrahmanirrahim. Uzak Doğu kıtasının dinlerini arkadaşlar hızlıca kısa özet video hazırlamak istedim size. Daha ayrıntısını videolarda izlersiniz. Burada önemli yerlerini böyle hızlıca okuyup geçeceğim. Size bir kolaylık olması açısından tekrar yapmak istediğiniz zaman. Konfüçyanizm birincisi arkadaşlar. Şöyle bir tablomuz var. Tablolar çok işe yarıyor burada. Tablodan gitmeyi düşünüyorum zaten. Kurucusu Kung Fu Tuzu. Confucius yani. Asıl ismi Kung Fu Tuzu. Tanrısı Tian. En önemli inanç şeyleri Yin Yang teorisi inancı. İbadetleri Tanrı'ya, ruhani varlıklara ve ilahlara ibadet, atalara saygı, kutsal varlıklara kurban sunmak ve Konfüçyüs'e ibadet şeklinde ibadetleri var. Kutsal kitapları 5 klasik ve 4 kitaptan oluşuyor. 5 klasik ve 4 kitap. İçeriği çok fazla şey yapmasalar, girmeseler de bu 5 klasik ve 4 kitap şeklinde sorarlar. Bunlar da geri kalan bahsettiğimiz tabloda yer alan. Atalara saygı önemli arkadaşlar. Bu atalara saygı kısmına dikkat edin. Şurada önemli bir yerimiz var. Erdemli insan önemli. 5 fazilete sahip olmalı. Nezaket, ağırbaşlılık, cömertlik, samimiyet ve doğruluk şeklinde 5 tane fazileti olmalı. 5 temel ilişkiden bahsediyor Konfüçyüs. Bu 5 temel ilişkiye soru olarak da gelmiş. İdareci teba, ebeveyn, çocuk, koca, eş, kardeşler arası ilişki ve arkadaşlar arası ilişki şeklinde sıralanmış bu 5 temel ilişki. En önemli mabetleri de gök mabettir. Şintoizme gelirsek, Şintoizmin de hemen tablosu var. Kurucusu yok, inanç sistemi yok. Anlamı tanrıların yolu anlamına geliyor. Kami inancı burada en önemli şey. Kamilerin başına Amaterasu deniyor. Güneş tanrıçası. Kutsal kitapları Kojiki ve Nihongi. Eski meselelerin kaydı Kojiki, Nihongi de Kojiki'nin yorumu şeklinde. İbadet yerleri Jinsa ya da Jinja, Kami evi anlamına geliyor. Kamidana, Kami rafı bu evlerde bulunuyor ibadet ettikleri yer. Ayna, kılıç, taç kutsal sembolleri sayılıyor Şintoizm'de arkadaşlar. Bu her ölenin, her ölümlünün kami, yani her ruhun kami olduğuna inanılıyor. Ama her kami tanrı değildir. Öldükten sonra kami olunduğuna inanıyor. Güneş tanrıçası Amaterasu'yu unutmayalım. Kojiki ve Nihongi.
Şurada ne yapmışım? Şintoizm'de bir şey yapmışım. Kodlama yapmışım. Ama Şemsi görünce gözleri kamaştı. Bu kamikaze'de arkadaşlar tanrıların rüzgarı, kamiyi buradan kodlarsınız diye belirtmiştim videomda. Geldik diğer şeye, Taoizm. Taoizm kurucusu La Tuzu, Litan ya da İhtiyar Bilge diye anılan kişi. Kutsal kitapları Tao Te Ching ya da King. Tao yol yaratıcı ilke demek, Ti erdem demek. Zhuangzi kişisel hayat felsefesi, Li Tuzu Liezi de kutsal kitaplarından bir bölüm. Yin Yang inancı bunlar da var. Karanlık, kötülük, Yin, Yang da aydınlık ve iyilik anlamına geliyor. Wu Wei önemli, ayırt edici, Wu Wei prensibi, iş yapmadan çok iş yapma prensibi. Bunlar hiçbir şeye karışmadan hayatı akışına bırakan insanlar Taoistler. Mezhepleri simyacı ekol, mistik ekol, ferdiyetçi ekol, kanuncu ekol ve Shuyu ekolü şeklinde yer alıyor. Evet. Yin Yang inancından bahsettik. Tu Te Ching, Yol Erdem kitabı anlamında Wu Wei'den bahsettik. Önemli kavramları meditasyon, Feng Shui, Feng Shui'nin altını çizelim. Fal okuma, ilahi dua tütsü, bunlar da önemli. Bu büyücülük olayları rahiplerin yaptığı şeylerden. Büyü, bunlar Taoizm için önemli. Bunlar kısaca Taoizmin yani Uzak Doğu'nun dinleri arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur.
Audio Jungle.